Kapıları kapatalım. Kapıları kapatalım. Kapıları kapatalım, müziği kısalım. Bu şekilde olursa olmaz. Bu şekilde olursa olmaz hanımefendiler.
Değerli müşterilerimiz, bu şekilde olmaz lütfen. Bakın sırasıyla alacağız dedik. Lütfen bizleri zor durumda bırakıyorsunuz. Lütfen.
Bakınız cezai işlem uygulanacak. Böyle yaptığınızda üç bin dokuz yüz lira ödemek zorunda kalırsınız. Emniyet güçleri burada. Emniyet güçleri burada. Ben mikrofonu emniyet gücüne vereyim bir saniye. Kıymetli memurumuza vereyim.
Boşaltır mısınız? Lütfen bakın şurayı bir boşaltın. Ablacığım lütfen. Lütfen ablacığım. Lütfen. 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 Lütfen şurayı boşaltalım lütfen.
Böyle yaparsanız açılış gerçekleşmeyecek.
Lütfen. Lütfen bir boşaltalım hanımefendi. Lütfen.
Niye koşturuyorsunuz teyzeciğim?
Lütfen. Lütfen. Bakın tek sıra halinde alacağız diye söyledik. Bakın bizleri zor durumda bırakıyorsunuz.
Efendim şurayı açmamız lazım. Bakın oraya üç dört kişi oldu. Açılış olmayacak yoksa iptal olacak. Bakın şaka yapmıyoruz. İptal olacak diyoruz. Şaka yapmıyoruz. Az önce kibar kibar ifade ettik. Niye koşturuyorsunuz değerli müşteriler? Açılış olmayacak. Yani böyle yaptığınızda, başkasının hakkına girdiğinizde bu el hak mı? Müslümanlığa yaraşır mı? Arkadaşım burada beklerken senin hakkını yemen. Allah ne diyor? Kul hakkıyla gelmeyin diyor. E siz niye kul hakkı çiğniyorsunuz? Lütfen. Lütfen. Sağlık çalışanları da var. Hayatlarını kaybeden insanlar var. Şaka mı yaptığımızı düşünüyorsunuz? Oyun mu yaptığımızı düşünüyorsunuz? Lütfen. İstirham ediyoruz. Bakın o kadar insan çalışıyor burada. Sizler için, sağlığınız için. Market elbette alışverişe açılacak. Ama böyle yaparsanız emniyet güçlerinden kesin talimat var. Açamayız. Bu kadar emek hevaya gider. Boşa beklersiniz. Bakın tek tek paralarınızı alacaklar. Lütfen. Normalde ceza yazılması lazım size.
Değerli müşterilerimiz, lütfen bakın birer adım geriye giderseniz olayı çözeceğiz. Lütfen bakın. Sizlerden istirham ediyoruz.
Tek tek alalım buradan.
Lütfen.